Ayarımız, sıcaklık ayarımız normal tonlama yapar şekilde ayarladığımız bir ayar. Görüyorsunuz. Şuradan tekrar üzerinden geçelim yaptığımız tonlamaları. Şimdi Türkiye'nin çoğu yerinden arayan soran arkadaşlarımız var. Beni takip eden izleyicilerim var. Ahşap yakma sanatını ya, sanatına yeni başlayan veyahut da devam eden halk eğitimden arayanlar var. Birkaç hocamız da bana sormuştu, boya mı kullanıyorsun diye siyah yaptığım çalışmalar için. E, hayır, ben hiçbir boya kullanmıyorum. Siyah tonlamaları da yine yakarak yapıyorum. O görmüşsünüzdür. Şarap fıçısı ve şişe bardaktaki siyah tonlamayı da görmüşsünüzdür resimlerim arasında. Şimdi size bu portre çalışmamdan Atatürk'ün resminin şuradaki ceketi siyah. Şimdi aynı ısıda, gördüğünüz şu tonlama yaptığımız ısıda normal şeyle hiç oynamıyoruz. Yakma aletimizle hiç oynamadan ayarıyla. Şimdi siyaha geçiyorum. Lütfen dikkatle izleyiniz. Aynı ısı ama diğer tonlama yaparken gezdirdiğim gibi değil de daha ağır çalışıyorum. Yani ne yapıyor? Aynı yerde sıcaklık yavaş gittikçe daha fazla olmuş oluyor. Yakma etkisi artıyor. Bakın. Görüyorsunuz. Hiç ayarıyla oynamadım makinanın. Bu sizin tamamen çalışmanıza bağlı. Zaten çalıştıkça elinizin ayarını ona göre ayarlayacaksınız. Makinenizi ona göre ayarlayacaksınız ve daha iyi tonlamalar verebileceksiniz. İzliyorsunuz. Hiç aceleye gerek yok. Çünkü ısıyı çok artırıp daha çabuk yakayım veya daha çabuk daha iyi siyah elde ederim, ederim diye düşünürseniz bu defa ahşapta çukurluklar oluşturabilirsiniz. Hatta dün de bir ahşap yakma çalışan hanımefendi yazmıştı. Hocam neden benim yaktığım siyah sizin kadar siyah olmuyor, sizin yaktı, yakmanız kadar diye sormuştu. Onun da bu videoyu izleyeceğinden eminim. Daha aydınlatıcı olacaktır. Beni izleyenler biliyorlar. Biliyorsunuz ben hiç eğitim almadım. Ahşap yakma üzerine hiçbir eğitim almadım. Kendi mücadelemle, çabamla bu hale geldim. Ve çok kısa zamanda. Onun için bütün ahşap yakma yapanlara ve başlayacaklara önerim, sabırlı olun. Üzerine katarak ilerleyin. Yani bugünkü çalışmanız dünden iyi olsun. Yarın yapacağınız çalışma bugünden iyi olsun.
Başarmamak mümkün değil. Portre çalışmam bitmedi. Halen bu tonlamaların üzerinde çalışmalar yapacağım. Ama siyahı göstermek istedim. Çünkü soranlar çok oluyor. Onun için o tonlamaya biraz ara verdim. Bu siyahı göstereceğim yardımcı olmak adına. <clears throat> Gördüğünüz gibi siyahımız ortaya çıkmaya başladı. Yakma aletimizi iyi tanıyarak ve özellikle kendimizi iyi tanıyarak ellerimizle neler yapacağımızı göreceksiniz. En açık tondan en koyu tona kadar her şeyi yapmak sizin elinizde. Yeter ki mücadele edin ve sabredin. Ben bu gördüğünüz tek uçla yapıyorum bütün çalışmalarımı. Şurada gözden, kirpikten, kaştan en ince detaydan tutun tonlamaya ve bu şekilde siyah rengi elde etmeye kadar hepsini tek uçla yapıyorum. Siz de kendinize göre bir prensip edinebilirsiniz. Ha, bu demek değil ki herkes tek uçla çalışmak zorunda. Yok. Bu benim e, daha hoşuma gidiyor. E, çünkü e, daha çok yeteneğini konuşturmak zorunda kalıyorsun. Çünkü tek uçla diğer uçların yaptığını başarmaya çalışıyorsun. Bu güzel bir şey. Evet. Bakın şimdi. Şurada göreceksiniz. Tonlamayı. Bir bakın buna. Bakın en açık renkten diğer koyuya doğru gidiyorsunuz. Ve gördünüz siyahını. Bunu siz de rahatlıkla yapıp elde edebilirsiniz. Başarılar diliyorum.